Tek suçlusu biziz arkadaşlar. Düzensiz yönetimler, boşa geçen, boşa akan zaman ve su. Hani televizyonlarda hala kuraklık gelecek. Gelmemesi mümkün değil. Çünkü hala araba yıkadığım yerlerde açılan kuyularla kolum kalınlığında sular yola boşa akıyor. Birçok yerde videolarımda yola akan suları gösterdim. Toplayacak zihniyet yok. Tüm devlet kanalları da iktidardan <laughs> korktuğu için onlar ne derse bu doğrudur diyor. Yönetilmiyoruz. Medeniyetin içinde şu ağaç gibi yalnız başımıza düşünüyoruz. Ne zaman biz gerçekten bolluğu, huzuru, rahatlığı, yaşamı göreceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Kaunos'a geçiyoruz. Tabii Kaunos'a geçerken Dalyan'dayız. Muhteşem bir cennetteyiz. Feribot bekliyorum şu anda. Bu karşıdaki feribot gelip birazdan arabayla bizi alıp karşıya geçirecek. Ve başlayacağız. Keyifli güzel bir video olacak içerikleri. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kaunos'a giderken Dalyan'ı kafanızda hayal etmeniz mümkün değil. Ancak gerçek anlamda bir drone çekim yapmanız lazım. Gerçek anlamda doğanın ilahi gücünü görüyorsunuz. Şu anda sadece size çok ufak bir takım kareler vererek devam ediyorum. Ee, önemli bir nokta. Likya Karya dönemini ve geçmiş dönemdeki Luvileri bilenler için gerçekten önemli bir nokta. Medeniyetin taşıdığı izlerin tüm detaylarını Kaunos'ta görüyorsunuz. Buralar nasıl bulundu, nasıl keşfedildi, ee, burada bu iklim içinde tuz üretimine nasıl geçildi, Gılgamış Sümer destanlarında yazılı kayıtlarda tuz aramaya çıkma hikayesinde Kaunos'un önemini bir kez daha görüyoruz. Enteresan konular var. Bugün değineceğim. Ee, son videomda gerçekten e, IŞİD ve Taliban'la kapattığım için de kendi kendime bir hafta önce çektiğim bir video bu. Ama e, ciddi anlamda televizyonlardaki aşı baskısı neyin ne olduğunu bilmeden e, Bu kadar yirmi senedir güvenilmez bir iktidarla yürünürken insanların e, hiçbir şeyi takmadan e, iktidar söylemlerine hem de muhalefet televizyonları da dahil olmak üzere devam etmesi kafa karışıklığı yapıyor. Beklenti nedir, sebep sonuç ilişkisi nedir çözebilmiş değilim. İşte o yüzden bu konuyu e, Sümer'den ele alarak başlayacağım. Siz Kaunos detaylarını izlerken finalinde belki bir Kaunos'a dokunacağım. İnsan için en önemli varlıklardan biri arkadaşlar eldir. El ve epifiz bezi Sümer tarihinde çok çok önemli bir noktanın işaretidir. İnsan medeniyet içine girdiği andan itibaren ürettiği her şeyi eliyle üretir. Elinizdeki sadece baş parmağı kitleyin, kullanımını baş parmaksız yapın, bir hayvandan farkınız kalmayacaktır. Tutma yetisini, dokunma yetilerinin tamamını, birçok şeyi kaybedeceksiniz ve bu Sümer'deki yazının bulunuşu, çivi tabletleriyle bugüne kadar gelinişi, hatta ve hatta e, dinsel tınılarda bile oku, kalemle yaz ibaresinin bile başlangıcı işin aslı Sümer'in bulduğu çivi yazısına dayanmaktadır. Daha önce biz bunu hiçbir dinsel kitapta hani ben öğrettim size yazıyı diyeni duymadık, görmedik. Bu da ne demek oluyor? Medeniyet Sümer'de başlıyor ve maalesef Akad'da bitiyor. Ortalama bin beş yüz yıl bir medeni süreç geçiyor dünyada. Çünkü Akad'la birlikte tek tanrılı dinler, savaşlar, dillerin değişimi, yazıların değişimiyle insanlar bir şekilde ötekileştirilip kaybediliyor. Çok çok doluyum. Özellikle bu videoda hani aşıdan aldım, buraya getirdim, elden aldım ama Kaunos'u anlatmak için bunları size maalesef vermem lazım. Likya ve Karya gibi iki dev uygarlığın arasında kendi başına inanılmaz bir kent kurarak kendi rüştünü ispat etmiş bir yerden bahsediyoruz. Kimine göre bir dönem Likya'ya bağlı, kimine göre bir Karya eyaleti ama Luvi ismiyle Kibide'yi okuduğunuzda ve sikkelerinde K ve B harflerini gördüğünüzde başlı başına bir e, demokratik eyalet görüyorsunuz. Gücü nereden alıyor? Gücü Anadolu mitlerindeki tanrılar da var, Mısır'daki tanrılar da var, pagan tanrılar da var, Pers'in getirdiği inanışlar da var, Roma ve Bizans'la Hristiyanlık dönemi de var ve her biri var olduğu gibi de duruyor. Bir gelen, Kaunos'a bir sahip olan diğer tanrıları yok edemiyor. Bu da Kaunos enerjisi, Kaunos halkının gücü, Kaunos'un ticari anlamdaki özgürlüğünü bize gösteriyor. Bir yere bağlılığından çok kendine ait bir gücü temsil etmesinden gösteriyor. Gerçekten muhteşem bir alan. E, müze kartı okutup da gezdiğiniz yer, evet, hani bir antik kent havasında inanılmaz dokuları bize sunuyor, muhteşem mimarileri sunuyor. Kaya yapısından dolayı çok ince işçiliklerin uygulanabilmesi bir tarafa olmak üzere kentten çıktığınızda, köyün içinde dolaştığınızda, Çandır'da farklı farklı bahçelerin içinde değişik kültte mezarlar, toprak altında kalmış yapıtlar hemen göze çarpıyor. Evet, hani bunu görmemek imkansız ama malum belli bir köy, belli bir alanda çalışılıyor ve bu çalışmaların neticesinde de benim gördüğüm kadarıyla hemen hemen burasıyla ilgili e, bildiğim kadarıyla iki aylık bir e, üniversite tarafından çalışmalar sağlanılıyor. Haziran-Ağustos arası olması lazım. Tam olarak tarihini bilmiyorum ama bir yıl boyunca çalışılsa hemen hemen önümüzde bir elli yıl daha yatıyor. Evet, ne dedik? Sümer'den medeniyeti ellerle aldık dedik, yazıyı bulduk dedik, tarım, hayvancılık, yerleşik hayata geçtik dedik. Sonra Sümer'in içine girdiğinizde inanılmaz bir matematik, astroloji bilgisine sahip olduklarını görüyoruz ve bugüne kadar bize bıraktıkları mirasla birlikte zaten bizlerin ve bizden öncekilerin, e, evet Sümer'e yanaşanların kendi başında Öklit gibi e, değişik bulgularla yürüdüklerini görüyoruz ama onlara bulaşmayanların bugün e, üretim anlamında ellerini sadece gökyüzüne açıp ibadet ettiğini görüyoruz. İşte medeniyeti biz bu yüzden bırakıyoruz. El çalışması için vardır, üretmesi için vardır. El çalışır ve üretirse ona bağlı olan toplumlar, halklar, devletler, milletler sonsuz refaha ulaşırlar.
E, ama o eller farklı şeyler için kullanılırsa o refah tembellikten öteye geçmez. Üretim çizgisi bitmiş bir şekilde hayatınızı devam etme yolunda biatla yürürsünüz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Siz bu arada Çeşme Anıtı'nı görüyorsunuz. Muhteşem bir alandayız. Hadi bakalım. Her zaman olduğu gibi e, bu kenti dolaşırken gerçekten çok büyük bir enerjiyle antik dönemi ve yakın tarihimizi, benim için yakın tarih e, sıfır milattan sonra ve milattan öncenin çizgisidir. Gerçekten çok yakın bir tarihtir. Dün gibi hatırlayabileceğimiz olaylar vardır. beş yüz yetmişlerde, altı yüzlerde, yedi yüzlerde, yedi yüz elli bir Talaslarda, Moğolların İslam'ı katletmesinde, Hazar'ın etrafındaki şamanların Türk oluşunda, Anadolu coğrafyasında yaklaşık yirmi yirmi beşe yakın, e, küçük devletin pay almasında, bunların hepsi aslında okuduğunuzda uzak tarih değil, birbirinize bağlayacağınız tarihlerdir. Ama her zamanki gibi w w w nokta google nokta com Kaunos yazdığınızda hop tüm antik kentlerdeki gibi milattan önce dört yüz dört yüz elliye yakın izler taşıyan kentler diye başlar. Sahiplenemediğimiz için bu başlar. Hep ne diyoruz? dört yüz kırk beş Pers'in girişi. Daha öncesi güçlü giren bir devlet yok. Anadolu'daki halklar ara ara kendi içinde savaşsa da e, izini Pers bırakıyor. üç yüz otuzlarda İskender bırakıyor. yetmişlere geldiğinizde Roma, sonrası Bizans, Selçuklu, Osmanlı diye gidiyor. Bu tarihler hepimizin bilmesi gereken mi? Evet, tarih olarak değil ama e, bu gelen savaşlarla coğrafyada aslında dinlerin, örf ve anenelerin, dillerin değişmesini anlamamızda gerçek anlamda fayda sağlıyor. Nedir bu fayda? Ee, burada Pers tarafından alınan noktalarda kalan halk Pers'e biatla dilini ve dinini değiştirmek zorunda kalıyor. Bunu e, örnek olarak veriyorum ki Pers hiçbir zaman böyle bir şey istememiştir. Roma döneminde aynı şekilde kalıyor ve Bizans döneminde bunlar yaşanılıyor. Yani halklar birbiriyle iç içe girip bir ilişkiye giriyor. E, bu aktarımı niye yaptım? Hani Kaunos'un adını Khibide olarak bilip e, Milattan önce üç bin iki yüzlerde resim yazısıyla birlikte diyelim Sümerlerin yazı hikayesi, e, iki bin dokuz yüzde heceye dökünümü, Mısır ve Luvilerin yazıyı bulmasıyla birlikte e, hep atladığımız bir şey var. Anadolu o dönemin en güçlü ticaret merkezlerinden biri. Çünkü Karadeniz bölgesi ve Karadeniz'in altlarındaki maden yatakları, özellikle bugün Elmalı bölgesi diye geçen Sedir gücü ki e, milattan öncenin en önemli silahlarından biri. Sediriniz varsa ihtişamınız var, sediriniz varsa donanmanız var. İşte Karya'nın gücü de buradan geliyor. Kaunos'un yanındaki Karya'nın. Örnek olarak e, Karya herhangi bir devlete vergi ödemek zorunda kaldığında çok enteresandır. Karya gemi olarak bunu ödüyor ve savaşçı asker vererek ödüyor. Çünkü çok çok iyi denizci bir ırk. Kaunos'a geçtiğinizde bundan önceki videolarımda özellikle üstüne basa basa e, Patara ve Telmessos limanlarından bahsetmiştim. E, evet, Patara ve Kaunos alüvyonların, nehirin topladığı taşların azizliğine uğrasa da e, bölgesel anlamda gözünüzü kapattığınızda Kıbrıs'a, Mısır'a, Girit'e, Rodos'a, Yunanistan'a, Ege'nin üstüne, Karadeniz'e, hatta ve hatta Suriye, Irak bandına e, yakınlığını göz önüne aldığınızda inanılmaz kendi korunaklı limanlar bunlar. E zaten tuz üretimi bölgesel bir güç, çok ciddi bir parasal gücü sağlıyor. Çünkü e, o dönemlerde hayvan etini, avladığınız eti kurutmamak için tuzu kullanmak zorundasınız. Çok çok enteresan, Mısır, Mısır yazıtlarında da e, bu konu hakkında bilgi vardır. Dönemin büyük hastalıklarından, göz hastalıklarında e, göz merhemi için e, Kaunos tuzu kullanılıyor merhemin içine ve e, yazılı olarak da bu konu bize aktarılıyor. Anlaş-, anlaşılacağı üzere şöyle bir sıkıntı doğuyor. Kaunos kendi rüştünü ispatlarken aslında e, diğer devletlerinde ona dokunmamasıyla birlikte ihtişamlı bir kent haline geliyor. Fakat bu ihtişam mimariyle gözükse de e, doğanın gücü hep diyoruz. Eğer bir yerde su akıyorsa o su pislik tutmaz ama dediğimiz gibi su akışını bitirip de duruyorsa sivrisineğini üretir, zamanla suyu kirletir.
İnsanları e, öncelikle sıtma hastalığıyla birlikte yok etmeye başlar. İşte Kaunos'un da hikayesinde aslında bir doğa kültü yatıyor. Doğa istediği sürece insana nefes aldırır, istediği sürece medeniyeti sunar. Siz eğer burada e, farklı yapılaşmaya giderseniz bazı şeyler doğasal şartlarla ama alüvyonlarla ama depremlerle, belki de insan eliyle yanlış yerlere ev yapımıyla bugün Karadeniz'de yaşadığımız hikayedir. E, nehir yataklarını değiştirerek doğanın kendi yetisini bozarak insanlık ırkının yok olmasını sağlatıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En keyifli noktadayız bu arada. Birazdan yanıma bir arkadaş gelecek. Ee, enteresan şeyler yaşadım o arkadaşla. Ee, tamamen burayı sahiplenmiş bir eşekten bahsediyorum ve özellikle bu görüntüyü alıyorum. Bunlar antik kentte kazı çalışmaları sırasında çıkarılmış taşlar. Ee, benim konuşmalarımı izlerken belki bazı görüntülerde atladığınız noktalar vardır ama bu görüntüyü de özellikle e, üniversiteye bir mesaj olarak bırakıyorum. E, bu taşların her birinin en kötü iki bin yıllık tarihi var. Hani dört beş bin yıl olmasa bile e, gönlüm el vermediği için o kareyi alıyorum. Evet, azıcık arkadaşımla dolaşmaya çıkıyorum. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Mitler özellikle insanların iç içe yaşamasını sağlayan büyük olgular arkadaşlar. Yani bin yıl önce anlatılan bir hikaye bin yıl sonra dinsel bir kitaba geçip Hammurabi'nin Tevrat'taki birebir özdeşleşmesi gibi, eğer Sümer mitlerini çok iyi okursanız İsa'nın varlığı gibi devam eder gider. Mitler önemlidir. Özellikle e, Musa ve Akad kralı Sargon'un hayat hikayesine bakarsanız arada geçen e, bin seneye yakın bir süreçte aynı hikayeyi görürsünüz. Keyifli midir? Tabii ki keyiflidir. İşte Kaunos'ta e, bize aktarılanlara göre Miletos'un oğlu Kaunos kız kardeşiyle e, bir ilişki yaşadığı için ama kovuluyor, ama kendi istemediği için buraya gelip bu kenti kuruyor. Bize aktarılanı bu. Ama gerçek anlamda e, Luvi'nin asla ve asla e, kendi halinden ödün vermemesi, e, Likya'nın demokrasi adında kadına verdiği özgürlük, kadına verdiği hak, hatta ve hatta insanların kimdensin diye sorulduğunda annenin adını vererek söylemeleri buradaki bu kültün azıcık yanlış aktarıldığını da göstermiyor değil. Evet, Karya'da buna yakın ilişkiler var mı? Kız kardeşinle evlenen kral dahi var okuduğunuzda. Ee, ama bana sanki aktarım olarak çok inandırıcı gelmiyor. Ee, işin aslı Kaunos, Sümerlerin dediği gibi e, çok keyif alırım e, o cümleden. Güneşin bahçesinde, denizin yüreğinde yaşayan insanlar diye geçer Likya ve Karya bölgesi. Gerçek anlamda bu bölge tüm medeniyetler için bir cennet. Doğal oluşum yapılarıyla, nehirleriyle, yataklarıyla, limanlarıyla, güneşin o bambaşka ışıldamasıyla. Ee, enteresandır. Mısır'da bu halk için, yani Likya ve Karya için denizden gelen tunç adamlar der. Ee, burada tunç adamların mantığını çözmek azıcık zor. Çünkü o dönem burada e, sadece kireç çıkıyor maden olarak. E, bugün demir, çelik dediğiniz andan itibaren e, Abora saz gemileriyle birlikte Karadeniz'e gidip yükleme yapmanız lazım. Buradaki tunç adamlar acaba savaşçı olmalarından dolayı mı? E, Likya'ya baktığımda çok savaşçı değil. Evet, inanılmaz kendi ırkına bağlı, e, kendini öldürecek derecede vatanını koruyabilen, ki bunu diğer videolarımda biliyorsunuz, Troya'da Sarpedon'la, Mısır-Hitit Savaşı'nda Kadeş Antlaşması'nın içinde geçmesiyle, buradaki tunç adamlar sanki bana bu lahit mezarların, bu efsane işçiliklerin, bu e, güvercinlik dediğimiz kaya mezarlıklarının sanki işçiliklerinde yatıyor gibi bir şifre. Çünkü özenilen işçilikler bunlar. Yani Karya ve Likya'yı yan yana koyduğunuzda zannedersem güneşin ve denizin etkisiyle çok ender, gerçekten e, Romalı Vitruvius'un dediği gibi mimariye özen gösteren, sanata saygı duyan, insan kişi hak ve özgürlüklerine sahip çıkan bir toplumdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ee, evet, Roma'nın, Bizans'ın e, çok çok emekleri var bu kültün içinde. Hem de savaşmadan diğer videolarımda söyleyerek, sevişerek burada bu medeniyeti sürdürmüşler. Benim de hoşuma giden, iç içe medeniyetler her zaman özgür halklar çıkartır ve bu özgür halklar da sonunu yedi yüz elli Emevi katliamlarına yok oluşla bulur. Milattan önceden alıp milattan sonraya geldiğimizden itibaren gördüğümüz tek şey Emevi ile birlikte bir çöküş, dinlerin dillerin iç içe girmesi yerine baskıyla bir kaçış ya da yok oluş ya da bir saklanış, değişik mezhepler uydurarak farklı yönlere kayış, tüm dinlerde yaşanılan hikaye aynıdır. Bugün Yahudiliğe de, Hristiyanlığa da, Müslümanlığa da bakarsınız, e, enteresan ışıklar görürsünüz. İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi okuduğunuzda aslında e, bugün en güçlü Müslümanı korkutacak bilgilere sahip e, bir İslam düşünürüdür. Hapis yatmıştır ve yok edilmiştir. Yattığı hapishanede katledilerek öldürülmüştür. E, niye bu doneleri veriyorum? İnsanlar medeniyeti bulduktan sonra eğer savaşmasalardı, bugün acaba uzayda insan var mı? Ee, acaba uzaylılar gelecek mi? Acaba biz Mars'a gidecek miyiz yerine inanın belki beş yüz bin yıl, belki bir milyon yıl ileriye gidip çok daha farklı teknolojilere sahip olmuş olacaktık. Çünkü Sümer'in sadece e, Muazzez İlmiye Çığ Samuel'in kitaplarına baktığınızda buldukları hafife alınamayacak kadar güçlü bilgiler, korkutucu bilgiler. Ondan sonra insan aklı ermediğinde acaba Sümerliler uzaylı mıydı diyebilecek kadar düşüncelerimiz yok oluyor. Çünkü bugün kendimizde o gücü göremiyoruz. O üretimi, o buluşu bulamıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaunos işin içine girdiğiniz andan itibaren tanrısallık anlamında e, Gümrük Limanı'nda dahi nizamnamesini okuduğunuzda oradaki detay, e, evet diyorsunuz, yani Sümerler zaten bu medeniyeti, bu bilgileri sunmuşlar ve çok şaşırmamamız lazım. Bize aslında bu e, kültlerin tamamını veriyor. Yani kıbleden kibileye kadar bize tüm detayları gözümüzün önüne sunuyor. Arkadaşlar enteresandır. E, buradaki yapılan işçilikler e, bölgesel anlamda hep e, insana şu izlenimi veriyor. İnanın doğanın ilahi bir gücünün olduğunu sunuyor. Dalyan bölgesine Çandır'ın üstünden e, bir drone kaldırabilseydim eğer, ne demek istediğimi deltalarıyla, gölleriyle, ovalarıyla, küçük küçük dereleri, büyük büyük yerleşim yerleriyle gözlerinizin önüne bunu sunabilirdim. Şu anda öyle bir imkanım olmadığı için sadece e, kelimelere dökerek anlatıyorum. Devasa bir kent, devasa bir oluşum.
Buraya muhakkak gelip dokunmanız lazım. Muhakkak olmanız lazım. Üzücü tarafı bin dokuz yüz altmış altıda kazılar başlıyor. bin sekiz yüz kırkta Hoski tarafından bulunuyor. Yaklaşık yüz yirmi seneye yakın bir süre burası talan ediliyor. altmış altıda eğer kazı çalışmaları başladıysa, bunu Hoski bin sekiz yüz kırkta bulduysa George Fallows'lar falan buranın üstünde at gezdirmişlerdir. E, bunları bilmek tabii beni üzüyor. Burada elimizde kalan e, şu anda gördüklerimizle yaşıyoruz. Ama hala sevindiğim bir nokta, e, inanın uzun seneler çalışma yapılırsa çok çok fazla veriler bu kentin dışındaki oluşumlarda da, e, kentin dışındaki sur duvarlarının içinde ve arkasında da gün ışığına çıkacak. Bu da bize Luvi ile ilgili bir takım bilgiler sunacak. Çünkü Luvi bir medeniyet, bir halk, aman bir kalenin içine geçelim zihniyeti olmayan yerleşik bir halk. Avcı toplayıcıdan gelen, e, kendi kültünü yaratan, hiçbir zaman zaten e, savaş naraları atmadığı için de evler arası mesafelerin iki yüz üç yüz, belki höyüklerin yüz yüz elli iki yüz metre mesafede olduğu bir yaşam kültünden bahsediyoruz. E, Dalyan gezilmesi bir, gereken bir yer. Yani bunu öncelikle söyleyeyim çünkü inanın doğa fışkırıyor. E, Çandır Köyü bir aşk. Yani orada attığınız her adım meyve bahçeleriyle, yaşam kültüyle, şu anda e, benim hemen solumdaki kafesiyle, insanların sıcaklığıyla kendini hala bozmamış, belki de Kaunos'un enerjisiyle bir kültü yaşıyor. E, demem o ki buraya mutlak ve mutlak gelin arkadaşlar. Çünkü şu anda gördüğünüz kaya mezarları bile bize e, o dönem o tepelerde o insanların asılarak bu kayaları o dönemin ilkel şartlarıyla, yani milattan önce üç binlerde Tunç Çağı, Demir Çağı'ndan bahsediyoruz. E, bu işçiliklerin önemini bize gösteriyor. Neden ileri mi geri mi gidiyoruz diyorum hep. İşte biz bugün bu iken çok üzücü bir şekilde bu notu size iletiyorum. Büyük bir mutlulukla aslında geçmişimiz bu idi. Evet arkadaşlar, ileri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz? Konuyu size bırakıyorum. İzlediğiniz için gerçek anlamda teşekkür ediyorum. Paylaşın arkadaşlar. Yani ben YouTube'da zildir, ee, şunu da yapın, bunu da yapın diyecek bir külte hiçbir zaman sahip olmadım ama paylaşın. beş yüz kilometre gidiş geliş yol yaparak buraya geldim. Buradan size bir takım tınılar sundum.
Yeni nesillerin bazı şeyleri daha rahat konuşabilmeleri için e, burada söylenenlere ihtiyacı var. Burada duyduklarına ihtiyacı var. Geçmiş kültlerini, bugünü anlamalarına ihtiyacı var. Sevgi ve saygıyla kalın. Sağlığı sakın ha yanınızdan ayırmayın. Üçüncü faz ve dördüncü fazdan emin olmadan aşı konusunu kendi halinize bırakın. Herkes kendi bedeninden sorumlu. En azından sizlere güvendiğim için bu lafı söylüyorum. Huzur içinde bu videoya da son noktayı koyuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.